Maral!
Evet hocam.
Niye telefonlarımı açmıyorsun? Hı?
Burası içeride.
Ne?
Burası içeride.
Nasıl içeride?
Öyle şey değil. Düşündüğünüz gibi bir şey.
Maral nasıl Uras içeride?
Hayır. Siz geldiğiniz için ben onun içeri bir şey yok gerçekten.
Maral nasıl Uras içeride?
Hayır.
Uras nasıl içeride olur?
Düşündüğünüz gibi bir şey değil gerçekten.
Kim bu?
Harun içeri girdiğini gördüm. Açar mısın kapıyı rica etsem?
Çağla.
Çağla mı?
Çağla.
Hocam ne yapacağız?
Harun kapıyı açar mısın? Orada olduğunu biliyorum.
Sakin ol.
Ben sakin olamam.
Tamam sakin ol. Tamam ben de.
Harun gördüm. Kapıyı açar mısın?
Ay gördün mü?
Tamam. Seninle sonra görüşeceğiz.
Kapıyı açar mısın?
Sakin.
Lütfen.
Merhaba.
Merhaba Harun. Bana bir açıklama yapmak ister misin? Hı? Sizin aranızdaki ilişki hiç beni ilgilendirmiyor. Zerre beni ilgilendirmiyor ama bu ilişki hani bana dokunuyorsa, benim sevdiklerime, Bahar'a, Seren'e falan dokunuyorsa o zaman beni ilgilendiren bir şey var demektir. O yüzden bana bir açıklama yapar mısın rica etsem Harun?
Çağla sen beni mi takip ediyorsun?
Evet, ben seni takip ediyorum.
Güzel. Savcılığa başvurmama gerek var mı?
Gerek var çünkü çok tehlikeli şeyler olabilir. O yüzden bir an önce bana bir açıklama yap Harun. Rica ediyorum. Ne oluyor burada?
Açıklama.
Hı hı, açıklama.
Peki hemen. Aziz Uras Yavuzoğlu hemen buraya gel.
Hocam.
Ne yapıyorsun sen?
Açıklama yapıyorum. Uras buraya gel. Uras gel buraya, orada olduğunu biliyorum. Uras.
Ne yapıyorsun?
Uras hemen buraya gel. Bekle, açıklama istedin geliyor. Gel buraya. Hadi. Gel.
Göründüğü gibi değil, göründüğü gibi değil. Banyodan çıkmış olabilirim ama göründüğü gibi değil. Hiç alakası yok. Öyle düşün.
Banyodan mı?
Banyodan çıktığını niye söylüyorsun? Çağla Hoca biliyor mu evin yerini?
Çağla yemin ederim, yemin ederim hiç öyle sandığın gibi bir şey yok. Ben buraya konuşmaya geldim, Maral söylesene.
Evet, gerçekten konuşmaya geldi. Gerçekten konuşmaya geldi.
Uras, sana sıra gelecek. Biraz bekler misin? Sen şöyle bir geri çık. Geri çık bir bekle, geleceğim sana. Geri çık, geleceğim sana. Bana dön, yüzünü bana dön. Evet. Konuşmaya gelmiş Aziz Uras. Sen neden geldin buraya Harun?
Şimdi şöyle Çağla, karakola gittiklerini öğrendim. Suçlu olduğu halde Uras'a uyduğu için
Az iç, yavaş iç.
Suçlu olduğu halde Uras'a uyduğu için Maral'a çok kızdım. Onu fırçalamak için de telefonla aradım. Ama telefonumu tabii ki açmadı. Ben de hastanedeki işlerimi bitirdikten sonra evine geldim. Uras da bonus oldu. Bütün konu bu Çağla. Sen sus.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Sen planladın.
Ben mi planladım?
Sen planladın.
Ben mi planladım?
Sen planladın.
Nasıl ben planlamış olabilirim?
Çağla bak her şey benim anlattığım gibi. Gerçekten benim anlattığım gibi. Sen planladın, beni buraya Harun Hoca'ya bastırttın.
Harun Hocam böyle mi oldu?
Söyle.
Böyle mi oldu?
Söyle.
Ben Harun Hoca'nın geleceğini biliyor muyum?
Söyle Çağla, ben hiçbir şey yapmadım bak söylediğim gibi.
Hocam bilmiyor mu?
Ben peki Harun Hoca benim banyoda olduğumu nereden biliyor?
Banyo deyip durma artık, benim cinlerimi tepeme çıkarma.
Tamam, tamam.
Bir daha banyo deme. Banyo deme çocuğum. Dur banyo deme. Sıranı bekle dedim ya sana. Sen orada dur, sıranı bekle. Bak ben burada biriyle konuşuyorum. Dur. Evet Harun diyor ki... Söylemediyse diyor, nereden biliyor benim orada, burada, burada olduğumu diyor. Ha? Ne diyorsun buna? Nereden biliyorsun?
Çağla çünkü Uras'ın ayakkabıları kapının önünde. Onları gördüm, tamam.
Evet. Evet yani bazen hayatta bazı durumlarla karşılaştığın zaman bazı hadiselere çok fazla açıklama yapılmasın, o gibi durumlarda en iyisi.
Oğlum ne yapıyorsun? Gel buraya. Gel buraya.
Senin hesabın kabardı Maral.
Ben yeminle...
Maral senin hesabın kabardı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.